Kübra şu an geçişe başladı.
Ha, bunlar
Evet. Çok kaygan arkadaşlar. Hani
Geçişin sonunda nereye gidecek bilmiyorum ama ya suya düşecek.
Yok yok, sizi bakın ben önden şey yapıyorum. Ayakkabınıza güvenip suya basmayın. Yosun var, çok kayıyor. Üstteki kayalara basın. Bir deneme yaptık.
Şu an Aparlay'dayız. Bir de bir şey daha gönderelim mi?
Hı?
Bir Baton daha.
Baton daha.
Yo.
Hadi o zaman.
Şey olur da hani yosundan ötürü. Yoksa tık tık geçerim.
Evet, hedefin ucunda ne varmış bakalım bir.
Aman aman aman.
Eyvah.
Hedefin ucunda bu varmış.
<laughs> Bu tam komedi oldu yalnız ha. <laughs> Artık rahat rahat git kız.
Ayakkabılarım hiç hala ıslanmadı. Islanmamışken kurtarayım dedim ama ıslandı şu anda.
Git hadi artık. <laughs> Ne varmış ucunda?
Hedefin ucunda.
<laughs>
Islaklık.
Hadi bakalım.
Hadi ben ya madem öyleydi ben böyle giderdim yani.
Islanacağını bilseydim diyorsun.
Ha.
Evet. Hedefin ucunda bir Likya mezarı varmış.
Islanmak gerekti. <laughs>